Girdik. Oyunu etiketlemeyi unuttum o derece. Bir dakika. P U B G.
Atlıyoruz bir daha be.
Yani oraya atlayabiliriz de. Bu ikinci defa doğma hakkımız yok. Beyler üçüncü defa pardon.
O zaman.
Ben gittim ya.
Chat yeni gelen herkese hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle gelir gelmez like'ımızı paylaşımımızı atmayı unutmayalım. İkinci hesabı kasıyoruz. Sezer abinin dün konuşmuştuk zaten, biliyorsunuz ediyorsunuz. Ee, bence Prison'a gidelim beyler. Oradan loot'umuzu alalım. Yani loot buluruz oradan çünkü bence.
Olur abi.
Öyle oynayalım. Aleykümselam, aleykümselam. Ana ana uğradığını şey chat'i kapattım yanlışlıkla, pardon. Nazlı Avcı aleykümselam. Kaan Torlak aleykümselam. Ee, Musti. Şöyle bakalım. Mustafa Sedat Güder. Hepiniz hoş geldiniz. Aleykümselam Erman Yiğit. Chat biliyorsunuz. Rank kasıyoruz. Dün sıralama otuz üçte bıraktık. Hesabı Fatih yaptık Harun abinin. Şimdi tekrardan e, ranka başladık. Hızlı Fatihleriniz olsun. Eyvallah eyvallah eyvallah.
Adamlar gitti bu arada abi. Loot'a gidebiliriz.
Okay man. Ya zaten onlar çıkacak. Biz birazdan buradan bir şeyler bulalım. Mehmet abicim aleykümselam. Sağ olasın. Bu sezon ne kadar hesap gelirse o kadar fazla Fatih yapacağız abi. Kimler kastırmak istiyorsa kasacağız. Son Fatih Bükücü'ye ismimi öyle yapacağım.
Üf.
Kagurazet hoş geldin canım. Teşekkür ederim. Bu akşam P M T L var zaten chat. Normalde yayın açmayacaktık. Dedik hani P M T L'e kadar o zaman dedik birazcık yayın açalım, en azından şeyimiz olsun.
Sizin için yani.
Mehmet abi ne hali be. Halimiz bitti kalmadı gittik. Adını sen getir. Sabah işe gittim, boğazlarım ağrıyor. Nasıl dertliyim nasıl bir bilsem var ya.
Abi gel sana loot atayım.
Loot iyi ya. Gidelim oradaki loot'u alalım. Yeterim ben, okeyim yani.
Kop lazım mı sana?
Yani şu olsa da takacak silah, gidelim oradan alırız.
Gel abi.
Bu adamlar teklide takılıyor.
Oğlum bize oynatmayabilirler lan orada. Dexter.
Vallahi ben loot'uma alıyorum.
Ne ya? Al buraya attım, A K attım. Sıralama kaç? Dünkü yayında baktığımız hesap aynen. Sezer abinin hesabı. Sıralama yok bu hesapta da. Dün sıralama otuz üç dedik işte. İlk kastığımız hesabı sıralama otuz üçte kapattık. Ve Fatih yaptık. Şimdi tekrardan başladık. Ee, sıralama falan yok. Hesap daha platin bir. Sezer abi daha oynamadı. Dedik hani direkt aldık hesabı. İlk maçımız zaten hesapta. Sezer abi daha önceden bir el atmış zaten. Şey, burada onun fişek var ha. Fişek bulmuşsun lan sen Kuzgun. Oğlum adamlar geliyor adamlar.
Aynen bir şey.
Adamlar gene geliyor sanki.
Bir dakika.
Gene geldi abi. Bir geçiyorlar.
Arkamıza gidiyor.
Geliyor.
Gösterme Kuzgun.
Marked a vehicle.
Gel yok abi duruyor.
Geliyorlar abi vallahi.
Geçiyor geliyorlar. Ateş ediyor mu?
Gelsin vururuz bu sefer ya.
Help! Help!
Canları bir abicim. Canları bir. Bomba varsa atsana direkt.
Nerede abi? Nerede?
Bak birisi şuraya geliyor, birisi baygın tutuyor.
Watch out!
Yattı. Şurada yatıyor ama bomba at.
Watch out!
Ağaca at bombayı bak. Şu ağaca at.
Watch out!
Bir tane daha. Bir tane daha. At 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 at. İleriye doğru.
Gel bomba atayım gel. altı tane bomba bak. altı tane. Attım yere.
Hadi lan Dexter. Çok güzel. At bir tane daha bomba at.
Öldüler galiba.
Ölmedi ölmedi ölmedi.
Yo.
At bomba at. At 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 şuraya doğru at.
Watch out!
At iki tane daha. Tamam al beni burada.
Ben tutayım da abi.
Kit var mı kit?
Hiç yok abi.
Abi bende altı tane de sürünüyorum size.
Thank you.
Abi bitti
Bitti mi?
Benim loot'ta altı tane kit var abi
abi.
Eline sağlık abicim.
alabilirsin.
Helal helal. İlk de direkt lan var ya bir vurdum bir vurdum anlatamam ha.
Gördüm abi ben. Çok sıkar çıktı bu arada. O vurma efekti var ya.
Aşırı vurdum ya.
Çok mu sıkıyordu?
Gözde hoş geldin. Sezer abi hoş geldin. Teşekkür ederim. Cansınız chat. Vallahi ben Scar'da vurma efekti var ya, altı seviye bu Scar.
Bir yayına bakayım.
altı.
Gel, gel abi, A V M var.
Sonradan adamlar dibimize girdi ya, orada çok vurdum.
Marked a location.
Benim de orada aldım,
I got
Valla
M dört var herhalde sende.
supplies.
yapacak bir şey yok. Ben de var ya.
Kuzgun'u çekti adam ya.
Kızgın sattı ya.
Yani yapacak bir şey yok.
Ah be Kuzgun be.
Ya ben ne sattım ya.
Ya sat.
Peki Ali'nin oyunda olmaması. O sırada Ali.
Oha.
Sezer abiden iki yüz yirmi T L gelmiş abi, kesene bereket. Sağ olasın cansın abi.
Ben satmam ya.
Bu hesap Sezer abinin arkadaşlar.
I need a scope.
Sezer Şensoy chatte zaten dün baktık hesabı, hatırlarsınız.
Adamlar var. Var mı bir eksin Efe abi?
Kaos'tan ayrılmadım. Niye hala Kaos'tan adamla oynuyorsun? Kuzgun zaten hani
Ben Kaos'ta değilim zaten arkadaşlar.
Kaos'ta değil.
Normal.
Aynen.
Sadece takım öyle yani.
Of. Dexter kastı.
Abi araba geliyor gene.
Watch out!
Oğlum bunlar lan gene. <laughs>
Oha.
Vurdun onu.
Ah lan.
Hep.
H S filan yedi o çocuk.
Oğlum adama doku değdim lan.
Öldü. O.
Bir şey diyeceğim, ev dolu herhalde ha.
Bir tane ses var oyunda.
Hangi?
Benim bu.
O.
Marked a location.
Onlar bize gelenler ya abi.
Emin miyiz?
Evet evet.
Bora Pamir Ankara'dan selamlar, iyi yayınlar demiş. Aleykümselam abi, Ankara'ya da selamlar. Hesap inşallah.
Abi vazgeçtim.
Abi gitmez mi ya? O ev dolu dolu bro. Ne ev değil sanki. Tarla mı?
Bence o evde değil ya abi.
Aynen aynen tarla. Tarla tarla o adam. Kime sıkıyor, sana sıkmıyor.
O en başta beni bayıltan A V M'li ya.
Oğlum o adam
Abi. Bu çok uzak atıyor.
çok uzak değil de şu ağaçta falan herhalde.
Marked a location.
Aynen o ağaçta ya da o taşta. Şu taşta şu taşta gördüm.
Watch out!
O taşta taşta. Lan.
En başta bayıl- beni bayıltan adam o zaten abi.
Aynen aynen. Abi hesap mükemmel ya. Bir sürü araba var zaten, hesabın arabaları yetiyor yani. Bir tek saat yüz yok abi ya. Saat yüz geldiği zaman alırsak hesap için iyi olur.
Abi sezonda yüz var da saç var mı bilmiyorum.
Yani bir iki bin dört yüz U C'lik bir alışverişimiz var abi, öyle söyleyeyim. Çünkü saat yüz güzel oluyor hesaplarda. Kombindir. Yani kombin çok giymiyoruz ama zaten.
Abi hesapta A V M yok.
Ya kanka şu oynayışa bir bak ya. A V M
Olmaz.
A V M dört seviye değil mi bu?
Abi o
Var mıydı bir tane A V M var.
Oğlum bağlantınızı kontrol edin diyor. İnternet gitme kral, gitme ya. Niye böyle bir internet problemimiz var ben bilmiyorum ya. <clears throat> Kanka benim loot atmam lazım. O adam var ya. Tribe sokacak beni ya birazdan. Bak şimdi smoke işi A V M vurur bana bak. Bir de dört x var, dört x de gitmiyor.
Marked a location.
Ulan oraya bomba gider mi ya?
Bak kanka hadi.
Bana atıyor. Bir tane bomba attım da inşallah düşmez.
Body yedi. Aa tarayıcı kapalı.
Alan geliyor, ne yapacak?
yayın kapanmadı değil mi?
Ya patlatayım mı ben onu?
Yok kapamadı ya.
Yayın kapanıyor.
At at bomba at. Tamam bitti.
İyi.
Yine abi.
sekizi aldım.
Ben bu adam yüzünden öldüm.
Ah lan.
Evet. Bu adam yüzüne ilk başta öldük.
Mehtap Şahin aleykümselam abla, hoş geldin.
Hem de güzel.
Teşekkür ederim. Serdar abi sağ olasın, hoş geldin. Chat. altmış beş kişiyiz. Like atmayı unutanlar like atarsa on numara beş yıldız olur. Sefalar getirdiniz. Keyifler yerinde mi? Rank kasan var mı içinizde chatte? Rank nasıl?
Abi hiçbir şey yok.
Maçlar nasıl? A V M mermisi yok mu?
Adamın altı tane var.
Tamam şöyle yapalım.
Vallahi biz ikinci hesaba geçtik. İlkini bitirdik. Ee, Yasin Kubuz aleykümselam abi hoş geldin, sağ olasın.
Abi ilk beni de zirvede bıraktık zaten. İlk otuz aslında değil.
O otuz üçte bıraktık ya. otuza girdik. İlk otuz yeter abi.
Yeter daha arttı.
Onda benzin yok mu?
Yok. Şu Toros işte şu adamın vardı.
Marked a location.
Ne dedin nasıl? Yeter de artar şok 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 mu dedin?
He, devamını getirmedim.
Allah senin. Allah cızıkını.
Abi bu arada Discord'da ekranın açık.
Max. Max Alo.
Tamam. Of uzun hızlı iyi oldu.
Max Ali ne? Allah Allah.
Ben şuradan bir yelek çekiyorum abi hızlıca.
Max Salon şey pardon.
Tamam.
Hadi.
Tek sona gidelim.
Abi.
Discord'daki ekranı kapatalım. Tır tır tır. Oğlum dilime dolanacak şimdi o.
<laughs> Olur öyle şey.
Hadi gidelim.
Baksana abi arabaya ya. Mükemmel bir şey.
Oy oy oy.
Aa, müthiş.
Çok kötü abi, bu ne ya? Yeşil yeşil.
Serdar Dastan Bey teşekkür ederim abicim, hoş geldin. İnşallah abi herkes hakkında. Oğlum gene internet gitti geldi.
Yok var abi.
Allah'ım çıldıracağım, chat niye böyle yapıyor ya? P M T L'de umarım bir şey oldu, sıkıntı olmaz. Hani rank neyse rankı toplayabiliyoruz ama P M T L'de öyle bir şansımız yok. otuz maç kaldı.
Son altı gün mü oldu? Kaç gün oldu?
Ne o?
otuz maç kaldı dedim ya.
altı gün kaldı herhalde. Aynen altı gün olması lazım.
Bir günde oynanmaz ki.
Ah be Mehtap abla, can dostuna el koydum.
Çok kastı abi. Bir yerde
Evet, soldaki ev dolu mu? Sol ev boş galiba değil mi? Oo sağımız dolu, ana baba günü, burada kalıyorum.
Aa, kulübe.
Gel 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 gel. Aa ev var lan orada, az önce görmedim.
Abi adam adamlar koşuyor şuradan.
Marked a location.
Nereye koşuyordu ekstronlar?
Marked a location.
İşte bu şey
Eve mi girdi?
gitti adam bana vurdu.
Tepeye mi baydın lan?
Aynen aynen.
Nasıl baydın oğlum?
<laughs> Ben de gözüküyormuş abi, ben tam bakmıyordum oraya.
Çok iyi vurdun ha, helal olsun.
Sağ ol abi. Ha alttaki balkonda da adam var.
Marked a location.
Yukarı çıktı.
Aa.
Adam bak bu camda Efe abi.
Marked a location.
Tamam, bitirdim takımı.
Eline sağlık abi.
İyi tepe bitti. Şu alt, altta bir kişi galiba. Aa adam geldi. Bu ne? Klon atmış.
Marked a location.
Ulan mı atmış? Deli.
He. Bu ne ya? Uzak.
Of.
Uy.
Bak şu camda abi, şu camdan pikliyor.
Marked a location.
Kardeşim gel ya gel. Neredesin lan? Arkadakini görün mü?
Yok.
Isaac hoş geldin canım, teşekkür ederim.
Bandaj mandaj yok mu ya?
Ne yapıyorsun lan? Aa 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 aa. Mermi falso gitti, falso gitti. Abi internet lütfen ya.
Oldu bir sessizlik oldu.
Alo. Ya chat in...
Geldi abi geldi.
Lan bak. Bak işte kafayı yiyeceğim ya.
Gidip geliyor değil mi?
Aynen aynen.
Niye böyle yapıyor ya bugün? Şu önümüzden bayıp girmemiz lazım.
Bu eve kafatalım mı Efe abi?
Marked a location.
Chat bir yenileyin.
E o adam tek kişi.
Gel ya gel. Yemin ediyorum sinir oldum ya. Şu an yayın geldi de internet çok kötü abi. Bir sıkıntı var ya. Bizim uyarı geçmiş AFAD. Sel olacak işte, yağmur çok falan fistan diye.
Attım oldu. Ama bu tek kişi.
Bence adam yok.
Aldın abi onun loot'u.
Loot'a gerek yok da bana tam. Bir şey gerekmiyor ya bana. Chat siz e, İzmir'de oturan var mı içinizde? Solumuzda bir tane adam yatıyor ya.
Bu burası iki.
Marked a location.
Diyeyim.
Sol mu? Emin misin?
Olsun attı.
Bir.
Tabii.
Ben en az bir diyor.
Ya en az iki, iki diyeyim.
Oğlum adam nereden sıkıyor?
Şu, şu camdan sıkıyor galiba.
Marked a location.
Gözükmüyor. Abi
Nord, nar...
koşuyor da.
Aha bak
Marked a
Araba
gene gitti lan.
location.
gidiyor, araba gidiyor. Abi sen P M T L çok zor oynarsın bu arada.
Sezer abi kesene bereket. yüz on T L yolladın. Ama bilmiyorum, internet gerçekten sıkıntı ya. Niye böyle abi ya? Sağ olasın abi, teşekkür ederim.
Ne yapacağız abi? Şu kulübe alanda galiba.
Enerjimi düşürdü ya.
Marked a location.
Enerjimi düşürdü. Vallahi bak ne...
Bir geliyor.
De gene gitti.
Bir gidiyor bir geliyor.
Bir geliyor bir gidiyor. Vallahi bir gidiyor bir geliyor. Anlamadım ki ya. Abi kesene bereket, sesim kesildiyse bir daha söyleyeyim de alana gitmemiz lazım Dexter. Al arabayı abicim sen. Vallahi yayındayız kim geldiyse. Şu yanımızdaki kulübe safe. Herhalde değil mi safe?
Neyse. Yok galiba. Tamam. Diğerlerin hepsi ev tarafında. Ne yapacağız abi? Abi gördün mü? Karşı tarafta var. Tam karşımızda var.
Abicim.
Marked a location.
Gel gel gel.
Hem
Eve kafa at gel.
dur abi smoke atalım da bari.
Tamam bende smoke yok.
Maviye mi atıyoruz orucu?
Oğlum arabanın canı yok lan. Bas bas aynen. Direkt girmen lazım mavinin altına Dexter.
Abi daha çıkmadan taradı ya. Abi yani
Help! Marked a location.
Ya abi kafayı yiyeceğim. Vurdum kanka ya. Ya internet gibi var ya. Ya Allah'ım kafayı yiyeceğim. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor abi.
geliyor abi herhalde.
Ya kanka adamı vurdum ha. Allah çarpsın vurdum.
Gitti. Çok kesiliyor.
Aynen kanka merhaba, dur göstereceğim şimdi merhabayı. Bir dakika ya. Chat vallahi billahi yayın açtırmıyor internet. Kafayı yemek üzereyim. Yani gelmeden önce video çekmeye çalıştım. Bir videoyu bak on beş dakikalık videoyu yarım saatte çek. Ne yarım saatte? kırk dakikada çektim ya. kırk dakikada çektim. Niye böyle yapıyor bilmiyorum. Bir şey yapayım, adını siz getirin. Şu arayayım bakalım ne diyecekler bilmiyorum da. Abi modemi resetledim, bilgisayarı aç kapat yaptım. P M T L'de böyle olursa ben deliririm yani. P M T L'de böyle olmaması lazım. Yok. Başka bir ihtimal yok. Olmaması şart yani. Chat vallahi kusura bakmayın hani ben böyle olacağını tahmin etmedim. Tam düzeldi dedim. Yayına o yüzden girdik hatta. Maçın ortasında yayına girdik.
Evet abi.
Yok gene aynı devam ediyor yani. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Ali abi teşekkür ederim. Ee, ben bir gideyim chat. Yani şu arayayım bir Türk Telekom'u, ne yapacak ne edecek bir şey yapalım. Ee, akşam dokuzda yayında olurum. Vallahi kusura bakmayın sizden topladık, bildirim attı falan.
Kusura bakmayın tekrardan. Ee, açtığım zaman zaten yayını size bildirim gelir. Ama siz dokuzda, dokuzda siz bir sayfaya gelin bir bakın. dokuzu beş geçe maksimum. dokuz, dokuz beş gibi şöyle bir gelin. Yani kusura bakmayın tekrar tekrardan. Kendinize iyi bakın. dokuzda görüşmek üzere. Bay bay. Allah'ım ya Rabbim ya.